Herkese merhaba arkadaşlar. ÖMER GAMEİNG kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Survivor serimize devam ediyoruz.
Çiftlik yapacağız arkadaşlar.
Evet, bugün çiftlik yapacağız.
Arkadaşlar biz videoda değilken tarlamıza bir bakın ne oldu tarlamıza.
Tarla yapmıştık hatırlıyorsanız.
<coughs> Tarlamızda bir sürü ne oldu arkadaşlar? Bir tahmin edin bakın.
Bu hale gel.
Tarlamız ne güzel oldu ya, değil mi?
Toplayalım mı?
Hı. Toplayalım.
Ha?
Toplayalım. Ama şunları toplama.
Ne?
Şunları.
Yok yok. Tek bunları topla.
Hı. Sonra ekeceğiz geri ha.
Aynen.
Dım tıs dım tıs dım tıs. Dımas tıs tıs tıs. 33 34 tane oldu lan bende patates. Patato.
Patates çok açlık vermiyor. Yani çok.
Pişirince ama çok güzel oluyor.
Aynen.
Ne tatlı oluyor.
Patates püresi oluyor.
Hı. Oha burada hep kalmış. 32 tane, 33 tane, <laughs> 35 tane de şey oldu.
Bir karar ver.
Abi bugün çok iyi çiftlik yaparız. Hem şey çiftleştiririz de. Değil mi?
Hı hı. Ekilecekleri eksen.
Arkadaşlar ses geliyorsa lütfen. Lan oraya dur, havuç ekeceğiz oraya.
Peki. Zaten bitti bende çok.
Ya abi hep sırasını karıştırdım.
<laughs> Ben yaptım ben.
Ya ne yaptın ya? Ben yaptım diyor bir de ya.
Olmuyor. Level mı gerek ki?
Hı? Ne?
Şunu yapmak için
Onu? Ha doğru, ondan yaptık doğru ya.
ne gerek bunu yapmak için?
Yetmiyor herhalde.
Masar camlar bayağı oldu. Bu arada arkadaşlar çok kasıyor. Özür dilerim ve öleceğim ben. Buraya da yataklarımızı yaptık. Masar beni bir dövsene.
<laughs> Döveyim.
İyi güzel. İyi patakla beni. De ben uzakta doğmayayım.
Ha, burada doğarsın.
Döv.
Dur. Dövüyorum. <laughs> Burada mı doğdun?
Bilmiyorum. Hayır.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar evi buldum. Bulduk daha doğrusu. Daha doğrusu buldu. Masar
Aynen ben buldum.
Şimdi
Çiftlik yapalım gel.
ahır yapacağız ya da çiftlik.
Ya çitlerden bir çiftlik. Amanın.
Arkadaşlar bu arada tablet çok kasıyor. Çok, lütfen kusura bakmayın.
La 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 la.
Aha 15 tane. Oo veriyor da veriyor.
Ne?
Eşya. 15 tane avuç verdi en önce. Pardon.
Lan.
Pardon pardon. Lan. Bence önce bir şu taşları, ezikleri bitirelim de sonra diğerlerini.
Taş ezik.
Ya taş kılıç bir de tahta kılıç, ay demir kılıç var ya, önce taş kılıcı kullanalım. Ben burada savaşacağım. Ol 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 ol.
<laughs> Aa uyuyalım, gel uyuyalım.
Ben savaşacaktım ya. Bence de uyuyalım. Ben T eben tövbe tövbe.
<laughs> Ebenin köründe doğuyor.
T nerede de?
Ebenin körü küfür mü?
Bilmem.
Çok tatlı ya.
Yanımızda kedimiz var.
Ömer abi bak. Şuraya hep bak, tamam mı?
Nereye?
Şu köşeyi, canın olduğu yere.
Niye?
İşte. <laughs> Ne? Kötü mü? Sen. Kötü sen.
Kötü. Sen nasılsın?
<laughs> Ya boş ver yazışmayı, konuş konuş konuş. Ben çiftlik yapacağım. Ben bunlarla yaşayamıyorum. Hem de altı çimen yapacağım onları.
Ne yazdım biliyor musun?
Ne?
Aferin.
Aferin. <laughs> Sabri, sabri, sabri. Ömer abi seni döveceğim.
Niye?
İşte.
Çitin var mı?
Var.
20.
21.
Ben de yapayım mı?
Yap. Ben daha yapacağım çünkü çok lazım. Atlar için, eşekler için bir yer yapacağız.
Ben yaptım çok. 10 tane, 30 tane. 10 tane, 30 tane. Nereye yapacağız? Şu evin yanına mı?
Hı? Evin yanına olur.
Bir arada ben şey yaparım ya. Hani şu tuzak var ya.
Tuzak?
Hı.
Niye ki?
Kürek kürek.
İlk bir şu suyu kapatmamız lazım. Ha, ev, orası iyi mi? Biraz küçük gibi geldi inekler için falan.
Bilmem.
Ha burayı kırarız.
Öyle yapıyorum. Ben kürek getiriyorum. Öyle yapacağım.
Tamam.
Bir tane bana kürek. Sana kürek yok.
Zaten kayışımız var.
Sana kürek yok.
İyiyiz. Kendime yaparım. Hem de demirde.
Demir yapma, taş yap, ben sana yapıyorum.
Ben bir de kendime yedek.
Sen neredesin?
Hı?
La evde misin?
Hı.
Al ben sana yaptım.
Ver, bir de ben yaptım.
Niye sende iki tane?
<laughs> Yedek yedek diyorum yedek.
Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun lan? Niye oturuyorsun orada?
<laughs> Seni bekliyorum.
İnşallah yetişir çiftlik. Ya git lan koyun, git git. <laughs> Ne yaptım lan oraya?
<laughs> Ben yapmadım ki.
Ben yaptım ben işte. Ne yaptım dedim.
Önce bir kazalım. Süresini çabuk bitirelim.
İstersen videoyu durdur da biz buraları yapıp gelelim.
Olur.
Çünkü kaç dakika olmuş? 8. Hemen.
Evet arkadaşlar, biz burayı düzledik bayağı. Evet, şimdi ağacı kıralım.
Ben de 3.64'lük toprak oldu.
Bir tane balta getirsene ya. Böyle kırma.
Ya işte balta getireceğim. Getiriyorum balta.
Daha yeni uyandığım için sesim değişik çıkıyor.
Getir.
Biz daha yeni uyanmadık ama.
Biraz
Çık bebe.
Aynen niye be? <laughs>
<laughs>
Başladı abimin sesi biraz değişik değişik.
Sen baltayı ne için getirdin? Odun kırmak için değil mi? Oh, odun alıyorum ne güzel.
Ya git şuradan. Ya.
Sen de şu yaprakları kırıver ya.
Bir dakika. Tamam. Ben kürekle kırarım onları.
Ne?
Gel lan buraya kürekle.
Kreple ne lan?
Kürek kürek.
He.
Bak bu kaç ya.
Aa, kedi batırıyor tırnağını.
Hı.
Pati verecek. Aa, pati verdi.
Pat verecek.
Abi pati verdi. Pati.
Isır. Isırmamaz bu beni. Kıyamıyorum.
Ömer abi.
Aa, ısırdı.
<laughs> Kıyamıyor dedi, ısırdı.
Ömer abi bak. Ömer abi bak ki kedi ne yaptı? Kanıyordu bula.
Bakayım, bakayım.
Kanıyordu. Ay çok acımış.
<laughs> Ya burası çok zor.
Geçmiş olsun. <laughs> Yalıyor, yalıyor, yalıyor. Kırılmıyor ki. Ben eğiliyormuşum. Tabii kırılmaz.
Lan. Lan.
Sen nasıl çıktın oraya?
Toprak. Ya Ömer abi ya.
<laughs> Merak etme, kırmam bir daha. Söz.
Kırma.
Kırmam. İnanmıyorum bana.
İnanmıyorum tabii.
Bak kırmadım. Asıl koydum senin yararına. Kedi bacaklarını üstüme attı, uyuyor.
<laughs>
Yapma yapma.
Uyuyor mu?
Balta gitti ha.
Baltayı niye götürüyor?
Abi hiç yok mu? Çakmak yok mu ya bizde?
Ömer abim de kılıç hala duruyor. Taş işte her zamanda taş kılıç yapıyormuş.
Evet arkadaşlar, biz birazdan geliyoruz.
Uyuyalım bir de.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ağacı kırdık.
Gördüğünüz gibi bütün ağaçları kırdık.
Oh. Dümdüz oldu lan ora. Çiftlik çok iyi olacak.
Yarım canımış var.
Benim yarım can yarım yemek.
Ya bu ne?
4,5 can 2 yemek. Uyudun mu lan?
Evet.
Tamam ben de geldim. Ya!
Tamam tamam.
Hadi lan sabah oldu.
Ben sana bakayım.
Hadi. Ya ben yemek yiyeceğim. Lan!
Bana uzaktan bir tane vursana, uzaktan ama. Vur kaç.
Sen bana nasıl vursun?
Al eşyalarını.
Deli.
Yemek. Oha, 64'lük domuz etimiz varmış lan.
Yuh.
Ne zaman topladık biz onları?
Hani?
Ana benim her şeyim fullmüş.
<clears throat> Ben şu etleri pişiriyorum.
Abi şundan yesene. Abi bir tane altın şiirli elma ye.
Eşek çık.
Elma.
Onlar pişsin.
Altın şiirli elma. Altın şiirli elma. Elma. Altın şiirli elma.
Masar biz ahır yapacağız mı?
Hı hı. Ya böyle çitlerden bir çiftlik işte. Ahır mı yapalım?
Yok gerek yok, çit yap.
Tamam. Hadi gel o düzlük alana gidelim.
Senin çitin var mı?
Var 24 tane.
Benim 30.
6 tane de kapı var.
Ha oha.
Çit kapısı.
Ben de kapı alayım mı diyecektim de.
Lan. Yine eskisi gibi yapacağız değil mi? Her tarafı bir bölme.
Aynen.
Merhaba. Sen bana hani şey yapacaktın?
Hı.
Yani yapacaktın değil de yükleyecekti.
Ömer ben biraz çit yapıp geliyorum.
Hani şey şu köpek balığı.
Tamam.
Ya oyun
Yükleyecek miydim?
Evet.
Tamam.
Yükleyin şimdi. Ama şey bir video bir bitince ya da ya video bitince ya da biraz bekleyince hangisi?
Bitiyor bitince yüklerim ama oynayamazsın tabii.
Neden?
Çık.
33 tane oldu. Yeter mi? Ömer abi.
Ha, yeter.
Bir dakika arkadaşlar, biz birazdan geliyoruz. Uyuyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şeyma geldi sandım Ömer abim, o yüzden videoyu durdurdu. <laughs>
Şeyma'yı tanımıyorsunuzdur belki.
Tanıyor. Tanıyorlar Abdullah. Hatta Şeyma videoyu da oynadı.
Aynen.
Değil mi Ömer abi?
Hı.
Dur.
O Şeyma'nın oynadığı videoyu da izlemek için arkadaşlar YouTube'da arama köşesine şöyle yazın.
Şeyma.
Yeni evimizin yerini bulduk.
Durun.
Evet, öyle yazın çıkar arkadaşlar.
Durun durun. Ben o zaman varmadım.
Yoktu.
Gelmiş idi. Aynen.
Ana sen tamamladın mı?
Yoktum çünkü hatırlamıyorum. Varsaydım hatırlardım.
Bu aşağıya.
Ya bebek elimi ben 4 yaşındayken hemen unutuyorum galiba.
Bebekliğini sen hemen unutuyorsun.
Evet. İşte şimdi ben bebekliğimi unutuyorum. Resmen yani bebek olmadım ben.
Evet. Evet arkadaşlar.
Öyle gibi unutuyorum.
Mesela buraya yapacağız mı? Şöyle aynısını yapacağız değil mi böylemesine?
Ne? Nasıl?
Bu köşeye de.
Ha. Hı.
O kaçlık oldu? Yanlamasına. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.
Merhaba.
Buraya ne koyacağız küçücük?
Bilmem.
Merhaba. Hani şey animasyon Minecraft'ta bir
Buraya ne koyacağız ya?
Bilmiyorum.
tane bir erkek videoyu çekiyordu ya.
Hı.
Onun şey video ismi neydi? Video ismi?
Bilmem.
Ömer abi şurayı da koysana, burasını şey yapalım.
Kapı olmayacak mı burası?
Ya hayır, orayı da bir koy.
Buraya mı?
<coughs>
Böyle buraya buradan da giriş olsun.
Ha böyle güzel oldu ya böyle. Ya yok, oradan giriş gerek yok. İyi tamam. Ay pardon.
Hı hı.
İkili girişi oldu bir yere.
Şu bir tane kapı var mı?
Evet, onu o kır, o kapıyı kır.
Abi gidiyor.
Niye?
Oğlum bura bir yer olacak. Bak bura.
Ha. Ya abi çok büyük oluyor.
Ya bir şey olmaz.
Abi çok büyük ama çok büyük.
Ya bir şey olmaz.
Olur olur. Oraya da tavşan bulursak onları
Bu kedi ne?
Ne
koyarız.
Ana!
tavşanı lan?
Bulursak.
Allah'ım ya.
Çok büyük oluyor.
Ya bir miyavlama lan. Dur ben şu kediyi dışarı çıkarıp geleyim. Ne oldu?
Karnı acıktı galiba.
Ya buraya ne yaptın sen?
Karnı acıktı galiba.
Ömer abi kedi bu gece nerede uyudu? He?
Bilmiyorum.
Aşağı benim yatağında mı?
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum. Ama sabah benim yanıma geldi.
Ya ben neden burada uyumadım biliyor musun?
Ne?
Anne bana süt.
Süt içmesen olmuyor musun?
Şimdi gerçek değil canım.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Dur 2 saatten bir video açıkmadı yani.
Evet. Ve çıktım. Bir dakika.
Ya o kadar şöyle.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da ahırımızın temelini attık biz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve yorum diyorum, abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.